Arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. E, altıncı örneğimizden devam ediyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz basit bir parçanın, bir çizimin Inventor programında ilk olarak sketch'ini çizip daha sonra da extrude komutuyla e, katı model haline getireceğiz arkadaşlar. Programımızda hemen new diyoruz. Metrik, milimetreyi seçip sketch deyip çalışacağımız herhangi bir düzlemi seçelim. Şu düzlemi seçelim bu sefer de. Çok önemli bir parça olmadığı için istediğimiz düzlemde kullanabiliyoruz. Çünkü bunlar montajlarda genelde daha çok işe yarıyor. Hemen resmimize bakıyoruz arkadaşlar. İlk olarak şu şekilde bir ters T çizelim. Kaba olarak gidelim. Ölçendirmesini daha sonra yapalım arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Merkezden başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ters bir T çizelim. Hemen neleri ölçülerimize bir bakalım bunun. Tabanımız yüz olacakmış arkadaşlar. otuz milim burası, kırk milim yukarısı olacakmış. Hemen geliyoruz. Diyoruz ki tabanımız yüz milim, otuz milim, kırk milim olacak diyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. otuz, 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 yani otuz, otuz, altmış milim üstü olacak. Yanlar eşit olacakmış arkadaşlar. Bunun için şöyle yapabiliriz. Diyelim ki bu çizgiyle bu çizgi eşit olsun. Bu alan altmış milim olsun diyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar şuradaki chamferlarımızı kıralım arkadaşlar. Şuraya geliyoruz. on beş milim olduğunu belirtelim. Diyoruz ki şuradan şuraya, buradan da buraya arkadaşlar. on beş olduğunu da belirtmiş oldum. Evet, daha sonra neyimiz var? İki tane deliğimiz radius beşlik aşağıda, bir tane radius onluk yukarıda var. Hemen gelelim bunları da kaba olarak şöyle gelelim. Radius on dediği yirmi, beş dedikleri de onar milimetrelik deliklerimiz aşağıda. Bu tam merkezdeymiş arkadaşlar. Yukarıya doğru da yani elliye elli gibi. Bunlar da on beşe on beş tabandalar. Hemen geliyoruz ölçendirmeye. Diyoruz ki bunun merkezinden burası on beş, merkezden burası da on beş. Aynı işlem bunun için de geçerli arkadaşlar. Hemen belirtiyoruz. Diyoruz ki tabandan elli, köşeden elli olacak. Arkadaşlar mavi oluşu bütün ölçülerin tam olduğunun göstergesinden bir tanesidir. Finish sketch diyoruz arkadaşlar. Hemen extrude komutumuzu çalıştırıyoruz.
Extrude dediğimizde şu şekilde istediğimiz yöne çekebiliriz. kırk milim iki yöne eşit ekseninde olsun arkadaşlar diyoruz. OK dediğimizde parçamız hazır hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bir sonraki örneğimizden devam ediyoruz. Hemen